Değil, yen. Asıl, Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, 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 Adana merkez patlıyor. Herkes şeker atan kopmalık korkmalı son ses. Bu vallahi hadi bu jaramız amk. Boş kafayla yap lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalı açı son ses Bu vallahi hadi bu cığaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sondra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Mezarette Adana çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken ol girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok sus disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cevara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Tekerimizle cevarayı ben. Kuş yemsiz, şeker çağrısı uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmam Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıra içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bol başladın birem E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede <laughs> titik, Mesele sanat. Çakal olmakta değil 2015 yer. Asıl mesele, mesele Çakallarla dans edebilmekte Mesele, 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 mesele çakal olmakta çakal değil yiyen. Asıl, Asıl mesele, mesele çakallarla mesele, dans, mesele, dans mesele, edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Zut, düç, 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 adana dut, adana, dut, adana Adana merkez patlıyor herkes. şeker atan kop. Açıl son ses guvalla, hadi bu civaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kokmalık açıl son ses Bugü valla hadi bu civaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torba veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk Kardeş üç beş bir şey yapa bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok sütisler Ben sahneye çıkardım evet böyle Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi civara üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstte carayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker carası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Ayyana kadar içerim hayatta kusma. Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bonzdan başladın birem E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasınız dede Mesela <laughs> <Adana gülüyor> Çakal olmakta değil ya. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Bugün Allah adı bu Aramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torba çeviririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidip biz Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Bir anda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Mezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok süt Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cıvara mevzusuna duyelim Hiç olursak eğer susmayı tercih edelim güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Bu yemsiz şeker cıvarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Vay yana kadar içerim hayatta kusmam Böyle Seni çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bonzalye başladın birim E unutmadan söylüyorum buradan Kullan filan hastasınız dede mesele, mesele Saran, çakal olmakta değil asıl, asıl mesele cester, çakallarla dans edebilmekte